Merhaba çocuklar, size bizim çiftliği anlatayım. Çiftlik, yemyeşil tarlaların ve geniş ormanların ortasında. Birçok hayvanın mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşadığı harika bir yer. Çiftliğin her köşesinde bir hayvan ailesinin evi bulunur ve her ailenin kendine ait bölmesi vardır. Ayrıca, yavruların oynayabileceği ve güvende olabileceği özel bölmeleri de vardır. Güneyde, yumuşacık tüyleriyle ünlü koyunlar yaşar, koyunların başında lider koyun Pamuk bulunur. Pamuk, yavrularını korur ve onlara rehberlik eder. Koyun yavruları Kuzu ve Kuzuçuk, anne ve babalarının gözetiminde mutlu bir şekilde büyürler. Batıda, büyük ve güçlü inekler yaşar, çiftliğin en büyük ineklerinden biri olan Benekli, tüm ineklerin lideridir. Benekli, sütleriyle tanınır ve yavruları Buzağı ve Buzağımı her zaman korur. İneklerin yavruları, geniş çimenliklerde özgürce koşar ve oynarlar. Ayrıca, inekler her gün çiftliğe süt sağlar ve bu sütlerle yapılan peynirler herkesin favorisidir. Kuzeyde, neşeli ördekler yaşar, geniş bir gölette yüzerler ve eğlenirler. Ördeklerin lideri Kavuk, yavrularına çok iyi bakar. Ördek yavruları Ördekçik ve Ördekçikçik, annelerinin yanında yüzmeyi öğrenir ve göletteki diğer hayvanlarla arkadaşlık kurarlar. Ördekler sık sık gölette oyunlar oynar ve yarışlar düzenlerler. Doğuda, sadık köpekler yaşar, çiftliğin koruyucusu olan büyük köpek Karabaş. Her zaman çiftliğin güvenliğini sağlar ve diğer hayvanlara göz kulak olur. Karabaş'ın yavruları Yavruş ve Yavruşçuk, çiftlikteki diğer yavrularla oynar ve annelerinin yanında güvende hissederler. Köpekler, çiftliğin her köşesinde devriye gezerek tüm hayvanların güvende olduğunu kontrol ederler. Çiftliğin ortasında, enerjik tavşanlar yaşar. Tavşanların lideri olan Pamuk adlı tavşan, yavrularıyla birlikte geniş tarlalarda hoplar ve zıplar. Tavşan yavruları Pofuduk ve Pofudukçuk, annelerinin yanında oyun oynamayı ve havuç tarlalarını keşfetmeyi çok severler. Tavşanlar, tarlalarda tüneller kazıp saklanma oyunları oynarlar. Ve çiftliğin geniş çimenliklerinde, zarif ve hızlı atlar yaşar. Atların lideri Şimşek, sürüsünü korur ve gözetir. At yavruları Tay ve Taycık, geniş çayırlarda özgürce koşar ve anneleriyle babalarının gözetiminde büyürler. Atlar, çiftlikte düzenlenen yarışmalara katılır ve hızlarıyla herkesi hayran bırakırlar. Her hayvan ailesinin kendine ait bölmesi vardır ve yavrular için özel oyun alanları oluşturulmuştur. Bu çiftlikte yaşayan hayvanlar, her sabah birbirlerine günaydın der. Birlikte kahvaltı eder ve çiftlik işlerinde birbirlerine yardımcı olurlar. Bir gün, çiftlikte büyük bir etkinlik düzenlemeye karar verdiler. Her hayvan ailesi, kendi yeteneklerini sergileyecekti. Pamuk ve koyun ailesi, yünlerinden yaptıkları güzel desenleri gösterdiler. Benekli ve inek ailesi, leziz sütleriyle yapılan peynirleri sundular.
Kavuk ve ördek ailesi, gölette yaptıkları şovlarla herkesi eğlendirdiler. Karabaş ve köpek ailesi, çiftliği koruma yeteneklerini sergilediler. Pamuk ve tavşan ailesi ise tarladaki dans gösterileriyle herkesi büyülediler. Şimşek ve at ailesi, muhteşem bir hız ve zarafet gösterisi sundular. Etkinlik sona erdiğinde, çiftlikte yaşayan tüm hayvanlar bir araya gelerek birbirlerine teşekkür ettiler. Hepsi birbirine yardım etti, eğlendi ve mutlu bir şekilde yaşadılar. Her gün yeni maceralara atıldılar ve çiftlikteki hayatın tadını çıkardılar. Mehmet amca, hayvanlarının mutluluğunu izleyerek gurur duyardı. Ve böylece, büyük çiftlikteki hayvanlar, sevgi ve dostlukla dolu bir yaşam sürmeye devam ettiler.